Gayrimenkul, en çok değerlendirilen beş şaşırtıcı durum. Gayrimenkul değerlemesi yerel ekonomi, iş piyasası, nüfus artışı ve konut arz ve talebi gibi çeşitli faktörlerden etkilenebilir. Beklemeyeceğiniz gayrimenkul değerlemesi açısından en iyi eyaletler şunları içerir. Idaho. Idaho, zengin mineral ve değerli taş yatakları, açık hava etkinlikleri, doğal güzellikleri ve country müziğiyle tanınır. Konut için güçlü talebi ve dolayısıyla yüksek değerlenme oranlarını teşvik eden önemli nüfus artışı nedeniyle Idaho'nun ortalama ev değeri son yıllarda yüzde otuzun üzerinde artıyordu. iki. Arizona. Arizona, tarihi Route altmış altı ve Büyük Kanyon Ulusal Parkı ile tanınır. Arizona'nın vergileri düşük, çöl manzaraları ve muhteşem havası var. Güçlü nüfus artışı ve konut talebindeki artış nedeniyle Arizona'daki ortalama ev değeri son yıllarda yüzde otuzun üzerinde arttı. üç. Utah. Utah, açık hava etkinlikleri, dört farklı mevsimi kapsayan hava koşullarının yanı sıra manzaralı kanyonlar ve kemerlerin bulunduğu milli parklarıyla tanınır. Ekonomik büyüme, düşük işsizlik oranları ve güçlü iş büyümesi nedeniyle konut talebinin artması, son yıllarda ortalama ev değerinin yüzde otuzun üzerinde artmasına neden oldu. dört. Montana. Montana Glacier Ulusal Parkı, Rocky Dağları'nın vahşi doğası, çiftlikleri ve düşük araç trafiği sıkışıklığıyla tanınır. Yüksek yaşam kalitesini destekleyen doğal güzellikleri nedeniyle birçok insan Montana'ya ilgi duymaktadır. Nüfus artışı ve konut talebinin artması, geçtiğimiz yıllarda ortalama ev değerlerinin yüzde otuzun üzerinde artmasına neden oldu. beş. New Hampshire. New Hampshire, özgür yaşa ya da öl sloganını sundukları ve güzel sonbahar yapraklarının, güzel manzaraların, düşük suç oranlarının, sıfır satış vergisinin ve dört günlük havanın tadını çıkardıkları İngiltere'den bağımsızlığını ilan eden ilk kolonilerden biri olarak biliniyor. Farklı mevsimler. Güçlü ekonomi ve konut talebini artıran düşük işsizlik oranı nedeniyle, geçtiğimiz yıllarda ortalama ev değeri yüzde otuzun üzerinde artıyordu.
Size özel hazırlanmış oynatma listesindeki daha fazla videoyu izlemek için videonun üst kısmındaki görsellere tıklayın. Canlı yayınınızın seviyesini yükseltmenize ve yaptığınız her şeyde başarıya ulaşmanıza yardımcı olacak daha fazla video için kesinlikle abone olun. Yaptığımız her şeyde mükemmelliğe ulaşalım ve videolara yorum yaparak birlikte muhteşem bir topluluk oluşturalım. Yakında cevap vereceğimden emin olabilirsiniz.